Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir dolma tarifiyle geldim. Tüm detaylarıyla anlattığım, püf noktalarını verdiğim, lezzet sırlarını verdiğim Antep usulü bir yiyenin bir daha mutlaka istediği dolma tarifimi şimdi sizlere sunuyorum arkadaşlar. Sizleri bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Şimdi kaynayan suyun içerisine bir düzine yani 25 tane kadar kurutulmuş patlıcanı kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Önce bunları kaynatıp yumuşatacağız. Böyle ilk kez dolma yapacak olanlara anlayacakları şekilde videoyu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki biz kuru dolmayı kaynatmayı bilmiyor muyuz? Ama her zaman düşünelim, bu videoyu ilk kez mutfağa girip dolma yapmak isteyen bir kişi de izliyor olabilir. O yüzden detaylarıyla anlatıyorum. Şöyle baktınız bayağı yumuşadı. Ortalama bir 5 dakika kadar kaynattıktan sonra şöyle hemen sıcak suyun içerisinden soğuk suya alıyoruz. Bir soğuk su doldurduğumuz kasenin içerisine alıyoruz ki patlıcanlar sudan çıktıktan sonra o ısıyla pişmeye devam etmesin arkadaşlar. Daha da pişip böyle istemediğimiz bayağı erimiş kıvama gelir yoksa. Şimdi patlıcanın suyunu döküyorum ben. Biberler için kettle'da tekrar su kaynatıp tekrar ekliyorum. Neden? Patlıcanın rengi suda kaynarken suya veriyor. Su simsiyah oluyor arkadaşlar. Biberlerimizin renginin bozulmaması için tekrar su kaynatıp tekrar ekliyorum. Bir düzine de biber ekledim. Köşeden de atlas kaçtı gördüyseniz. Şimdi biberleri de şöyle 3-4 dakika kaynatacağım. Biberleri çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Çok çabuk pişiyorlar. Dikkatli bir şekilde kaynatın o yüzden. Çok erimeden şöyle birazcık diriyken hemen onları da bu şekilde soğuk su, normal musluk suyu arkadaşlar, soğuk su doldurduğumuz kabımızın içerisine alalım. Yine dediğim gibi biberlerin de sıcak sudan çıktıktan sonra pişmelerini sonlandırmak için hem de böyle patlıcanın da biberin de acı suyunu almak için soğuk suyun içerisinde bekletiyoruz arkadaşlar. Böylelikle dolmanızın hem rengi hem lezzeti çok daha güzel olacaktır. Verdiğim bu tavsiyeleri mutlaka yapın. Hepsini çıkarıyorum. 20-25 tane de biber kaynattım. Şimdi içlerinin sularını şöyle boşaltarak alt kısımları üst kısma gelecek şekilde hem de sayarak Tek tek tabağın içerisine, suyun içerisinden çıkarıp tabağın içerisinde şöyle fazla sularını da sıkın arkadaşlar. Alıyorum. Gördüğünüz gibi yine siyah su bırakmıştı. Bakın yine rengini bırakmış. Bu şekilde beşer tane olacak şekilde hepsini nizami bir şekilde diziyorum ki pirincimi, dolmamı sayınca ona göre ayarlayabilelim. Bileyim. Mutlaka sayın. Şimdi benimki 50 tane. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 50 tane arkadaşlar. 50 tane dolmamız var. Ne yapacağız ölçüyü bulmak için? Şöyle yemek kaşığını çok tepeleme doldurmadan silme şekilde doldurarak 50 kaşık pirinci ölçeceğiz arkadaşlar. Her dolma bir kaşık pirinç hesap edeceğiz. Bu şekilde dediğim gibi çok tepeleme doldurmayın. Hemen hemen yarımı az fazla geçmiş olsun. Silme bir kaşık olsun. Bu şekilde pirincimi ölçtüm. Siz 45 de koyabilirsiniz. Yani dediğim gibi şimdi ben 45 de koyabilirdim. Çünkü soğan ve sarımsak miktarına bağlı olarak da artabilir harcımız. Siz kaç tane yapacaksanız arkadaşlar, atıyorum 20 tane yapacaksanız 20 kaşık veya çok dolu doldurdum mu doldurmadım mı emin olamadım derseniz 18 kaşık. Her zaman yaptığınızdan 2 kaşık eksik yaparsanız ölçüyü tam tutturabilirsiniz. Şimdi ben göz kararı yaptığım için tam olarak 50 kaşık kullandım. Bir büyükçe soğanı küçük küçük minik minik doğradım. 2 yemek kaşığı da salça ekliyorum. Domates ve biber salçası ekliyorum arkadaşlar. Salçasını da ekledim. Şöyle bolca sarımsak ekliyorum. Dolmanın olmazsa olmazı sarımsak arkadaşlar. Sarımsak çok güzel bir lezzet verir. Soğanı ve sarımsağı ne kadar bol olursa dolmanız o kadar lezzetli olur. Bir yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuz oranını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir su bardağı da, bir su bardağından bir parmak eksik aslında, zeytinyağı ekliyorum arkadaşlar. Bu zeytinyağlı kuru dolma. Eğer kıymalı yapacaksanız, etli yapacaksanız bu malzemelerin içerisine 300-400 gram kıyma ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kıymalı yapacaksanız sadece kıyma ekliyoruz. Zeytinyağlı yapacaksanız yarım su bardağı zeytinyağı artı kıyma ekliyoruz. Bu ölçüleri mutlaka unutmayın. Nasıl yapacaksanız ona göre karar vererek yapın. Şimdi önemli bir aşaması yine elimizle böyle iyice malzemeleri, soğanın, sarımsağın suyu birbirine karışacak şekilde iç harcını elimizle karıştırıyoruz. Kaşıkla karıştırınca çok böyle lezzetli olmaz arkadaşlar. Tüm malzemeler birbirine harmanlanmaz. Elinizin ısısı yemeğe bir kere değecek.
Yani yemeğinizin lezzetli olması için benim görüşüm bu. Farklı görüştekilere de tabii ki saygım var. Eldiven kullanmak isteyenlere tabii ki saygım var. Ama bir kadının eli yemeğinin, elinin böyle ısısı yemeğe değecek ki yemek lezzetli olsun. O enerjiyi alsın. Şimdi patlıcanları şöyle yarı seviyesine kadar dolduruyorum. 2 tatlı kaşığı iç harç koydum. Bakıyorum şöyle elimle tam yeterli istediğim kıvama geldi mi diye. Ölçümüz yarısından sonra bir parmak boşluk kalması arkadaşlar. Yarısı da böyle tıka basa dolusu olmayacak. Dümdüz bir şekilde olacak patlıcan. Dümdüz şekilden sonra bir parmak da boşluk kalacak. Pirincin içerisinde şişme oranını böylelikle hesaplayacağız. Bakın tekrar gösteriyorum. Umarım doğru anlatıyorumdur. Umarım anlayabilecek açıklıkta anlatıyorumdur. Zaten bilen hanımlarımıza bir şey demiyorum. Onlar zaten biliyorlardır. Dediğim gibi bakın şöyle çok dolu değil. Yassı bir şekilde üzerinde de bir parmak boşluk kalacak şekilde dolduralım. Tenceremize yavaş yavaş dizelim. Tencereye dizme kısmı da önemli. Ben bu şekilde diziyorum. Tabanına bir tane porselen tabak koyuyorum. Kaliteli bir porselen tabak koyun ki çatlamasın arkadaşlar. Daha sonra patlıcanların ağız kısımları kapanacak şekilde hepsi birbirini kapatacak şekilde diziyorum. Yani diğerinin alt kısmı diğer patlıcanın ağız kısmına denk gelecek şekilde. Böyle yapıyoruz, böyle diziyoruz ki patlıcanlar dolmamız pişerken hepsinin ağzı açılıp içleri dışına çıkmasın. Dolmamızın görüntüsü bozulmasın arkadaşlar. Bakın biberi de aynı şekilde dolduruyorum. Yassı bir şekilde. Ortalama 2 tatlı kaşığı diyelim. Tabii ki biberin ve patlıcanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de değişir. Ama hemen hemen hepsine bakın 2 tatlı kaşığı koyuyorum. Ve yassı bir şekilde ağzını kapatıp tencereye yine aynı şekilde birbirinin ağızlarını kapatacak şekilde diziyorum. Daha az ölçüde de yapabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Bakın iç harcım dolmalara tam denk geldi arkadaşlar. Şimdi dışarısına koyacağımız suyunu yapalım. Bunun için bir tatlı kaşığı kadar salça, yarım çay bardağı kadar nar ekşisi kullanacağım. Sumak ekşisi varsa kullanabilirsiniz. Yoksa limon tuzu kullanabilirsiniz bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi birazcık da tuzunu atacağım.
Bir tatlı kaşığı tepeleme dolu bir tatlı kaşığı da tuzunu ekledim. Salçayı şöyle bir eziyorum. Kaynar suyum kenarda hazır. Dolmamızın dışının, yani pişme suyunu ayarlıyoruz aslında. Çok az bir de sıvı yağ eklemesi yapacağım ki dolmaların rengi güzel ve parlak olsun. Dilerseniz zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ben iç kısmını zeytinyağı eklediğim için dış kısmına da biraz sıvı yağ eklemeyi tercih ettim. Şimdi salçayı iyice bir karıştıralım. Salçanın parçalanması biraz zaman aldı. Üzerine kaynar suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle kaynar suyu nar ekşili bardağıma koyuyorum ki <laughs> nar ekşisi ziyan olmasın. Dolmanın içerisine gitsin. Şöyle 2 litre kadar kaynar suyu bırakıyorum. Böyle sos gibi bir su hazırladık. İçerisinde tuzu erisin, ekşisi erisin, salçası bir karışsın diye şöyle bir karıştırıyorum. Ve dolmanın üzerine şöyle yine dediğim gibi kaliteli çatlamayacak bir porselen kapatıyoruz. Porselen tabak kapatıyoruz. Tencerenizin boyutuna göre tabak kullanabilirsiniz. Suyunu üzerine ekliyoruz. Bu su tam gelmeyebilir arkadaşlar. Salçalar tam parçalanmamış. Bu su tam gelmeyebilir. Tekrar dolmaya su eklemeniz gerekir. O yüzden kettle'ınızda kaynar suyunuz mutlaka elinizin altında hazır bulunsun. Baktınız dolma suyunu çekiyor. Tekrar ekleme yapmanız için kaynar suyunuz bulunsun. Azar azar kenarından ekleyebilirsiniz. Ocağımızı orta dereceli küçük ateşe alıyoruz arkadaşlar. Dolma asla harlı ateşte pişmez. Son derece sakin ateşte, mümkünse vaktiniz varsa kısık ateşte pişirmeniz gerekir. İçinin dışına çıkmaması için sakin sakin pişmesi lazım. Tabii ben anlatırken görüntü de gidiyor. Şimdi dolmamız pişti. Dediğim gibi su eklemesi yapabilirsiniz veya suyu bu şekilde fazla olabilir. Piştikten sonra hiç bekletmeden hemen tencerenin kapağını tekrar kapatıp dibinde kalan o suyu süzdürelim arkadaşlar. Süzdürmezseniz dolmalarınızı o suyu bir yarım saat sonra çekmiş olur. Hepsi böyle şişmiş, lapalaşmış bir dolma olur. O yüzden o suyunu mutlaka süzdürüyoruz. Şimdi final aşaması, ters çeviriyoruz. Şükür kaydırmadan, dökmeden başarılı bir şekilde tenceremi ters çevirdim. Hemen şöyle de kaldırıyorum.
Altına porselen tabak koymuştuk hatırlarsanız. Dolmam çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen tabağı üstten alıyorum. Görüntüleri bilakis bilerek kesmedim ki arkadaşlar bu kısımları. Her şey net olsun. Bakın asla dışına dağılmamış. Her tarafı pirinç olmamış. Çok az bir miktarda çıkmış. Onları da hemen şöyle sunumdan önce alıyorum kenar kısımlarından. İyi bir dolma böyle dışına taşırılmamış tertemiz görünümlü bir dolmadır arkadaşlar. Bu yüzden dediğim gibi orta kısık ateşte dolmalarınızı pişirin. Çok fazla harlı yüksek ateşte pişirmeyin. Doldurma oranına dikkat edin. Ağızlarının birbiri üzerine kapanmasına da dikkat edin dizerken. Bunlara dikkat ettiğinizde güzel bir dolma elde etmemeniz imkansız. Benim dolmamı yiyen bütün arkadaşlarım gün yaptığımızda, Yasin günlerinde mutlaka benden dolma istiyorlar. O kadar lezzetli. Lezzetine bu kadar kefilim arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka bu şekilde bir kere yapın. Çok seveceksiniz eminim. Antep usulü zeytinyağlı kuru dolma. Hemen şöyle bölerek de göstereceğim. Tabi bunu böyle çatalla kaşıkla değil de yufka ekmeğine sarıp yanında da ayranla yiyeceksiniz var ya. Mükemmel bir lezzet. Bakın içi çok güzel tane tane pişmiş. Asla hamurlaşmamış. Ortalama tam bir saatte pişiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çok güzel. Kahvaltıda yemeye bayılırım. Benim en sevdiğim dolmayı <laughs> yeme şekli kahvaltıda yufka ekmeğine sarılmış çayla yemektir arkadaşlar. Bu lezzeti de bilmeyenleriniz varsa mutlaka denesin. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.